GTA Vice City Definitive Edition Türkçe dublaj sonunda çıktı arkadaşlar. Bugün bu videoda onu oynayacağız. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Videoyu da like atmayı unutmayın. İlk sahne.
Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız Oğuzhan?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir boku ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Evet. Sahnelerimiz gayet iyi. Şu avukat sahnesi.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bakalım nasılmış.
Ben Recep, Recep Taş'tan ve sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler.
Şarkı çalıyor lan.
Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı?
Şarkı sıkıntı yaratmaz ya.
Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle.
Bizim işimiz ötekiyle. Diyemedim lan. Ve klasik sahneye geldik. Hıyar helikopter geliyor.
Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
İnşallah şarkılar sıkıntı yaratmaz ya. Zaten bundan konuşurken şarkı kısıldığı için sıkıntı olmaz. Nemnet görüyoruz karakterleri. <laughs> Definitive Edition'da da. Aha.
Her şey hazır mı?
%100 saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece ikiyüzlükler kullanıldı.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Ve da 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 da. Kaç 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 kaç. Şey diyordu, devam et gazla gibi bir şey diyordu burada.
Devam et, gazla gazla.
He, onun gibi bir şey. Unutmamışım lan.
Bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzıma sıçıyorlar.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
Ve hıyar avukat Facia Otel'e girdi. Burada şeylere bakalım. Duvarlardaki yazılar Türkçe. O Definitive Edition'da da Türkçeleştirilmiş. Araba modu yok ama. Radyolara bakalım. Türkçe radyo var mı merak ettim.
Rock radyosu Türkçe arkadaşlar. Başka yok gibi herhalde. Neyse radyoyu kapatalım. Neye? Çünkü telif yeriz. Dublaj Vice City.
Dışişleri Bakanlığı'ndan bir mesajla programımızı yarıda kesiyoruz.
Aha.
Kocaeli metropol bölgesindeki tüm köprüler ve bazı yollar şiddetli bir hava uyarısı nedeniyle kapatıldı. Meteoroloji uzmanları 5 Karayip Adası'nı harap eden ve Kocaeli'ye doğru giden şiddetli
Şeyleri kapatıyor. Şeyler kapanmış, yollar. Bonnie ile konuşacağız. Buradaki ses, buradaki şarkılar da mı Türkçe? Evet Türkçeymiş. Gayet güzel. Turkuaz Otel. Dur bakayım. Dışarıda yazıyor mu Turkuaz Otel diye. Burada normal shift'e basacağız. Ben sağdaki shift'e basıyorum. Alışkanlık olmuş normal Vice'den. Burası Turkuaz yazmıyor burada. Ocean Oteli yazıyor. Ya okyanus manzarası diye yazıyor Türkçesi. Neyse göreve girelim. Eski bir dost. Çevrelerde de Türkçe şeyler yazıyor arkadaşlar.
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer. Uzun zaman oldu.
Bu zaman oldu.
Evet, evet Oğuzhan.
Biliyorum, biliyorum, duygusallığına yenik düştün. 15 yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Hayır Oğuzhan, para bende değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param!
Benim param.
Beni kandırıyorsun Ömer.
Hıyar.
Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.
Ve kapattı telefonu. Biz de telefonu fırlattık. Bum! Yatak Galatasaray bu arada. Onu fark ettim. Şu araç Tofaş olsa ne güzel gezerdik ya. Mobile gelmişti. Normal şeye de gelmişti ve sonunda Definitive Edition'a da geldi. Keşke Next Gen Edition'a da gelse gayet güzel olur ha. Neyse şimdi görevlerimize devam edelim. Burada şok var mıydı? Burada şok vardı aynen. Maksimum yükseklik 4 metre. Yazılar net. Çünkü Definitive Edition'da daha net oluyor. Gayet güzel. Dublaj sesleri aynı normalde Vice City. Normal Vice City ile. Burada konuşuyor muydu?
Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim.
Sıra bekliyorlar. Otobüs sırası galiba. LCY2 var mı acaba? Onu merak ettim. Büyük ihtimal vardır. Şarkıyı şöyle hemen kapatalım. Güzel grafiklerle dublaj oynuyoruz ne güzel. LCY2'ye yaklaştık. LCY2 yazıyor şurada, gördüm. Kıyafete bak. Tommy havalı oldu.
Motor fena.
Motor fena. Orası biraz sessiz olmuş ya, bana mı az geldi? O benim motorum mu diyecek? Olamaz motorum, adam öldü lan. Hallettik adam arkadaşlar. <laughs> Bu arada gayet güzel, oyunda hiç çökmedi. Daha öncesinde biraz oynamıştım. Çöker mi çökmez mi diye. Kurulumu da gayet kolay. Bu arada bu modu kurmak için Definitive Edition'a da ihtiyaç olacak arkadaşlar. Onu hemen söyleyeyim. İskele 2 yazıyor. Burası telifli, dikkatli olmak lazım. Tehlikeli yer, sularda yüzüyoruz şu an. Aman aman aman, bu şarkı komple telifli lan. Selamun aleyküm. Albaya bak. Albay hadi konuşsana oğlum.
Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz. Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay?
Ömer Duman.
Ömer Duman.
Recep çok pimpiriklidir.
Evet.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz?
Ben sadece payımı istiyorum.
Ah, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için. Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum. Çok tatlı bir etken, zaman alacak biraz. Sonra konuşsak daha iyi olur. Bu arada kızımla tanıştırayım. Lara!
Ağır olmuş Mercedes.
Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
İzninizle.
Lara mı?
Zamanla alışırsın. Neyse, seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin?
Tanıştır bakayım.
Bizim milletvekili Hüseyin Çaltı, yanındaki meşhur silikonlu artist Cazibe.
Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse, tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu Cazibe.
Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye teptim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey...
Şurada havuz başındaki de Murat Akar. Facia grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Tamer Vurgun. Orada uzanan terli sünger bezi de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin
<laughs>
Daha sonra o şerefsiz köpek balığı gelip adamın daşşaklarını koparıyor.
Artçı.
Bütün erkekliği elinden gidiyor.
Aha Diaz geldi.
Ah siktir, daha önce böyle bir şey görmedin değil mi?
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Önemli değil dostum. Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim.
Şu bağıra çağıra konuşan da kim?
Burçin Direnci, Kokain Bey derler.
Cüce cüce.
Lara!
Aa, arkadaşımı şehre götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan. Beni akademi kulübe götür.
Tamamdır. Atla bakayım arabaya Mercedes. Yani Lara.
Babam için mi çalışacaksın?
Olabilir.
Ellerim dizlerimin üstünde durabilir mi?
Zengin ve güçlü bir babaya sahip olmak zor iş.
Öyledir. Evet, konuşmalar böyle. Ve hemen şöyle koyalım aracı. Sonra görüşürüz yakışıklı bir şey diyecekler herhalde.
Sonra görüşürüz yakışıklı.
Heh.
Elbette görüşeceğiz.
Elbette görüşeceğiz. Görev tamamlandı. Burada karakterimizin gözünün oralarda bir çizik var. Onu fark ettim. Şöyle göstereyim. Aha, işte böyle bir çizik var. Nedense fark ettim hemen. Oyun otomatik kaydediyor mu diye merak ettim. Bir bakayım bir. Evet, her görev bitiminde arkadaşlar oyunu kaydediyor. Gayet güzel. Çökse bile sıkıntı olmaz. Normal Vice'de mesela mecbur mod kurmak lazımdı. Definitive Edition'da mod kurmaya gerek yok. Ve şimdi hiç oyalanmayalım. Göreve girelim. Dublajda da konuşmuyorum.
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde.
Hı?
İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır.
<laughs>
Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Kolay gelsin paşam dedi bize. Kent Paul'u bulacağız. İsmi neydi unuttum. Atakan Gece miydi? Herhalde onun gibi bir şeydi ismi. Bizim Tommy de el hareket çekiyor la. Malibu'ya doğru gidelim. Kimmiş bakalım bu Atakan? Mekana geldik. Facia Kulüp. <laughs> Aha.
Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
Kıbrıs Türk'ü mü?
Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum.
Aha geldi bizim karakter.
Ne istersen yaparım bebeğim.
İkile güzelim.
Hey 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 dur.
Atakan Gündüz, Recep Taştan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı?
Aha sahneye geldik.
Taştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur.
<laughs>
<laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu.
Anlat ulan.
Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Adam ol ulan.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Arkamızdan konuşuyor dallama. Zaten anca arkamızdan konuşur. Bizim aşçıyı bulacağız. Şef Leo Thiel'ı. Onun hikayesi var arkadaşlar. Kanalımda mevcuttur. İzlemek isterseniz izlemeyi unutmayın. Her zaman diyorum bu göreve geldikçe. Hop ezdik. Adamı ezmeyelim çünkü konuşmalar vardır. Bakalım nasıl konuşuyorlar. Bayağı değişik konuşuyorlardı burada hatırladığım kadarıyla. Selamünaleyküm.
Hayırdır birader, ne baktın?
Ebenin amına baktım. Konuşacak mısın yoksa
<laughs>
Canına mı susadın ha?
işleri zora mı sokacaksın?
Ne oluyor lan? <laughs> İkisi de aynı anda konuşuyorlar. Değişik olmuş. Geber.
Ve aldık. Gözün o tarafı çizik Tommy'nin. Tommy'nin ne dedim ben, ne bir şey diyeyim.
O devam et sert olan.
Aha.
Zeytin ezmesi yap onu. Taşaklarından havaya as.
Lens.
Sen de ister misin?
Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Tıraşı giriyor.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Emin misin? Al bunu. Takip et beni.
Bize tabanca veriyor. Şu hıyarları vuracağız.
Bu taraf.
Bu taraf. Bu taraftan demiyor lan. Bu taraf dedi. Bir tane satırımız oldu. Hemen şu yıldızı alalım. Shift'i gene yanlış yere basıyorum. Normal kolay yerden basacağım shift'i. Ben T sağdaki shift'e basıyorum ya. Rüşvetçi mi?
Ayıptır ya.
Ayıp ya. Biz rüşvetçi miyiz ya? Öyle diye başarım aldık lan. Hadi binelim arabaya. Anam kapıyı göçerttim bir yumrukla lan. Lance. Anlat bakayım.
Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım.
Bir dakika.
Hadi silahçı birkaç cadde ötede.
Hadi silahçı birkaç cadde ötede. Vay be, eskiden bu yerde çöküyordu oyun. Bunu dedikten sonra tak diye çöküveriyordu oyun. Şimdi çökecek mi? Büyük ihtimal çökmez.
Kardeşim, her insanın öğrenmesi gereken yeni tatlar vardır.
Ne oluyor lan?
Cebeci'nin orada akademi kulüp var. Bir ara uğra derim. Sarışın bir çıtır var. İnsanı eriten cinsten.
Ne anlatıyor? <laughs> Vay be, bu konuşma yoktu normalde. Güzel bir konuşmamız oldu. Çıtır varmış. Neyse. Silahçıya da geldik. Bu silahçıya gelince aklıma elimizde var mı sahnesi geliyor. Selamünaleyküm. Hala elinizde yok mu ya? Ellerinde yok, ellerinde yok, ellerinde yok. E ben de senin eline vereyim. <laughs> Bir tane bile hasar vuramadı sana. Neyse. Her bu silahçıya gelince aklıma o sahne geliyor ya. Neyse. Mekana geldik. Kapısız araçtan geldik. Kapısı gitti.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Takibindeyim Ömer deyip yürü gitti. Yani gitti. Bu videoda da değişik konuşuyorum ya, konuşamıyorum. Bu ne lan, ne biçim bıçak bu? Bu değişik bıçakmış ha. Kesecek Tommy herkesi. Aha, telefon çalıyor. Alo. Kimli ulan?
Hey Levent, Burçin adında bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştuğum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Nerede şu an?
Levent, iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Kimsin lan sen? Telefonu Levent'e ver.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir ulan!
Oha. <laughs> Nasıl şey dedi lan? Gayet güzel dedi. <laughs> Bu Definitive Edition Türkçe dublajlı modu gayet iyi. Hiç çökme sıkıntısı yok. Kurulumu da gayet basit. Herhalde 1 GB'lık bir şey indiriyoruz. O kadar. Gayet güzel facia yapımı yaptığı güzel bir mod. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Belki seri yaparım.
Bu bölge bayağı da ışıl ışılmış ya. Şöyle biraz gezeyim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. 2000 aboneye yaklaşıyoruz. İnşallah olurum. Son iki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.